Hepinize tekrardan arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl bir video? Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bugün arkadaşlar Çin'den gelen, yani Gearbest'in bana göndermiş olduğu altı efsane ürünü sizlerle beraber inceleyeceğiz. Video geçmeden önce hala kanalıma eğer abone değilseniz hemen aşağıda çıkan bir kanala abone olup video like, yorum atıp paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada bu altı tane ürünün, bu efsanevi ürünlerin linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Almayacaksanız bile e, göz atıp tıklayın abi, göz atın. E, bakın çünkü çok güzel ürünler seçtim bugün. Hemen gelin inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şöyle bir e, mini drone arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere fiyatı gayet uygun. Hemen açıklama kısmından girip bakın. E, görmüş olduğunuz üzere böyle bir mini drone. Hemen bunu sizlerle açılışımın açılışını yapacağız. Bakalım içinden ne çıkacak abi. Evet. Bu arada hala abone değilsen hemen aşağıdan abone ol, like at, bildirimleri aç. Bu arada bu ürünlerden birini sizlerle şirkete çevirebilirim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, şöyle bir açalım. Şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Bakın içeriden açıyoruz. Şöyle. Evet, çıkartıyoruz abi. Evet, görmüş olduğunuz üzere çıktı. Altından bir kullanım kılavuzu çıktı. Ondan sonra şurada bir şarj ve yedek ee, neydi? Yedek kanatları çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Birazdan şarjı takacağız ve deneyeceğiz arkadaşlar. Ve açıyorum. Bakın. Hazır mısınız? Evet. Açtım abi. Bakın şöyle bir küçük bir şey çıktı. Çok güzel. Abi düşünsene, bu çok güzel uçar bak. Küçük ama çok güzel uçar. Ağırlığı da o kadar hafif değil yani. Güzel uçar yani. Bayağı güzel uçar. Ve onun dışında bu çıkıyor. Evet, çıktı ve içinde bir de kumandası çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere içeride bir de kumandası çıktı. E, piller kaç tane çalışıyor? Neyse, onu birazdan açarım, şey yaparım. Görmüş olduğunuz üzere küçük bir e, kumanda çıktı burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane tuş var üzerinde ve iki tane de bu kontrol yerleri var. Herhalde uçak bununla uçuyor arkadaşlar. E, hayatımda hiç drone'um olmadı, uçağım olmadı ve ben de bir kere alayım dedim. Evet, şöyle bir bunun kanatları, fakat bakın burada açık şekilde nasıl açacağız bunu? Şöyle herhalde. İnşallah kırmayız arkadaşlar, bakın şöyle yaklaştırayım. Evet, şu anda kanatlarını evet çok güzel basit bir şekilde açılıyor şöyle. Evet, açtık abi. Şöyle açalım. Ve drone'umuz şu anda hazır arkadaşlar. Açık gençler. Şöyle bir açalım. Görmüş olduğunuz drone'umuz hazır. Bakayım bir şey var mı? Ee, pili var mı? Şöyle buradan açılıyor herhalde. Heh. Bakın şu anda açıldı arkadaşlar. Kumandasına hemen ben bir pil takıp geliyorum kumandasına. Bir dakika. Evet arkadaşlar, pilleri getirdim. Görmüş olduğunuz üzere üç tane küçük pil ile çalışıyor kumanda. üç tane küçük pil ile çalışıyor. Hemen pilleri bir takalım. Şöyle bir takayım pilleri. Allah düştü. Şöyle bir takalım. Dediğim gibi ürünlerin linkleri açıklama kısmında hemen bir girip bakın abi. Şöyle bir. Bu arada Gearbest'e bu ürünleri yolladığı için çok teşekkür ediyorum. Evet. Bakalım. Evet, şu anda açıldı kumanda. Şu anda görmüş olduğunuz üzere şeyimiz de açık. Şu anda pek bir şey olmuyor.
Ee, büyük ihtimalle bunun şarjı yok abi. Biz ne yapalım biliyor musunuz? En iyisi ben bunu hemen şurada bak şarj cihazı çıktı. Şöyle göstereyim şarj cihazını. Şöyle bir şarj cihazını göstereyim sizlere. Evet, açalım. Şöyle bir şarj cihazı çıktı. Biz en iyisi bu şu görmüş olduğunuz üzere bu şarjı ben bunu bağlayayım, tamam mı? Videonun sonuna kadar diğer beş ürünü inceleyelim. Videonun sonunda zaten on dakikada şarj oluyor. Yarım saat şarjı gidiyor. Ee, video zaten on dakika olur. Videonun sonunda da bunu uçuralım abi. Hemen ben bunu şarja takıp geleyim. Evet arkadaşlar, drone'u şarja bağladım ve dilerseniz diğer ürünlerimize geçelim. Hemen ikinci ürünü açıyorum. Hangisini açsam abi, bakayım bakayım en güzel hangisi ise o. Ha şimdi ee, bakın ne aldım. Sizce bu ne? Hemen bunu şu anda arkadaşlar görmeden, ee, ben bunu açmadan hemen videonun yorumlar kısmına yazın. Doğru bilenlere kalp atacağım. Hadi be, iki dakika bekliyorum. Hemen yazın. Videoyu durdurup yazın. Bu ne sizce? Yazın. Tamam, yeter bu kadar. Ee, tripod diyenler doğru bildi arkadaşlar ve buradan Çin'den bir tripod aldım. Gayet güzel bir tripod arkadaşlar. Şöyle bir açılım mı yapalım istiyorsanız. Bu arada fiyatı bunun çok uygun, açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şöyle bakın açıyoruz. Şöyle bir açalım. Evet, şu anda açtık abi. Bu uzuyor. Uzadıkça uzuyor. Şöyle bir şuradan çekiyorsunuz gençler, tamam mı? Şöyle çekiyorsunuz. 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 Ve üstünü üstelik şuradan da açılıyor abi. Burası mı? Yok, burası değil arkadaşlar. Bozmayalım. Bir dakika lan. Heh. Bakın bu arada her kameraya oluyor. Onu da söyleyeyim size. Şöyle bir açalım. Bu yaklaşık böyle bu kadar uzuyor arkadaşlar. Yani yaklaşık bu bir metre falan arkadaşlar. Bu bir metre falan. Ee, gayet güzel yani. Ben bunu zaten bizim yani iki metrelik almak istemedim. Orta boylu aldım ve gayet güzel bir tripod öneririm. Şöyle şuraya kamerayı takıyorum. Bak benim kameraya olumlu uyuyor burası. Ee, böyle video çekim yapabilirim. İstediğim boyutu ayarlayabiliyorum. Gayet güzel bir şey. Ve şimdi diğer ürüne geçelim. Evet, şimdiki ürünümüzü getiriyorum arkadaşlar. Evet, bakın bu kutu ne? Bu kutu ne arkadaşlar? Yine aynı şeyi yapıyorum. Bu kutuyu şu anda açmıyorum. Hemen iki dakika videoyu durdurup ne olduğunu tahmin edin. Ee, bil-, doğru bilenlere kalp atacağım. Neyse hadi bakalım, hemen açıyorum ben. Ee, fazla bekletmeden. Evet, şöyle bir, evet, açtım abi ve nereden bileceksiniz ki abi bunun saat olduğunu zaten kimse bilemezdi. Saat kutusu böyle mi olur yani, ama saat kalitelidir inşallah. Saati açıyorum abi. Bu arada saatin fiyatı çok uygun abi. Şu anda saat elli altmış liradan otuz liraya düştü. Hemen aşağıdan gidip alabilirsiniz. Aşağıda hepsinin linki olacak. altı tane ürünün de linki olacak. Ama en güzel şeyi en sona saklıyorum. En güzel şeyi en sona saklıyorum. Merakla izleyin. Evet, şöyle bir açalım. Oo, iki tane şey var. Evet, iki tane var. Açtım abi. Şu içinden bir de ne çıktı? İçinden bir de e, kullanım kılavuzu falan çıktı. E, neymiş adı? Sıkmayın on bilmem ne bilmem ne. Şunu söyleyeyim, elli metreye kadar su geçirmez. Zaten kim elli metre suyun altına girecek? Su geçirmez. Kesinlikle su geçirmez. Bir sürü şeyleri var. Alarmı var, ışık var, mod var. Şu düğmelere bakar mısınız? bir, iki, üç.
Şunlar düğme mi? üç, bir dakika. Yok, üç, dört, beş, altı tane düğmesi var arkadaşlar yaklaşık olarak ve efsane spor şeyi saati. Etiket falan mı? Benim kolum arkadaşlar büyük gel gelecektir biraz. Bir takayım bakayım nasıl gelecek koluma. Bu ne lan? Bir dakika. Abi bakın. Şu şeye bakın. Hiç böyle bir saat gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Şöyle takayım bir. Koluma benim birazcık büyük geldi. Hatta biraz demeyelim. Bayağı bir büyük geldi. O yüzden bu ürünü sizlere çekilişle verebilirim. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, bakın bu ürünü size çekilişle vereceğim. Bu normalde elli altmış lira bir şey. yetmiş lira da olabilir. otuz lira şu anda ama indirim bitmiş. Bitmemiştir indirim. Ee, isteyenler alsın ama ben bunun çekilişini yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, hemen açıklama kısmındaki Instagram'dan, aşağıda çıktı Instagram hesabım. Instagram'dan beni takip edip e, bana D M atmanız yeterli olacaktır. Aranızdan birini seçip birine yollayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi saatte böyle gayet güzel bir şık bir saat. Şöyle nasıl çıkacak bu? O bu Çinliler nasıl? Bakın arkadaşlar, Çinlerin saatleri herhalde şöyle oluyor. Bak iki diş geçiyor. Şöyle bir çıkartayım şunu. Abi çıkartamıyorum. Heh. Çinlilerin saati bakın böyle oluyor gençler. Çinlilerin saati şöyle iki tane herhalde. İki diş. İki diş oluyor bunlarda. Bizde bir diş oluyor. Ama gayet zekice abi. Biz, ben de kaç kere koptu yani benim saatim. Hemen fazla bekletmeden diğer ürüne geçelim. Çok iyi abi ya. Çok iyi. Evet, şimdiki ürünümüz arkadaşlar. Hemen alıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere neymiş bu? Ee, U S B Channel Sound Adaptör. Yani bu ses kartı arkadaşlar. Bu ses kartı şu anda eğer YouTube'a video çekiyorsunuz veya bir mikrofonunuz varsa onun kalitesini yüzde doksan daha fazla arttırıyor arkadaşlar. Her mikrofona ses kartı gereklidir ve ben de gittim Çin'den bu yaklaşık on beş on altı lira ama bayağı bir kaliteli ve yedi nokta bir ses kartı aldım. Açıklama kısmında linkini bulacaksınız. Yani herkes diyebilir yok çok gereksiz bilmem ne. Efsane bir şey arkadaşlar bunlar. İnternetten şeylerini izleyebilirsiniz. Hemen bir açalım ses kartımızı. Ee, evet bakalım ne çıkacak. Ses kartı çıkacak tabii. Başka ne çıkacak? Şöyle görmüş olduğunuz üzere bayağı güzel ses kartı. Buradan mikrofon kulaklık girişinizi yapıp bunu direkt takarsınız bilgisayara. İçinde ses kartı var bunun. Mikrofon kalitenizi yüzde doksan daha çok arttırıyor. Daha iyi performans sağlıyor arkadaşlar ve ben bunu artık kullanacağım. Evet, dediğim gibi dördüncü ürünümüz ya da beş mi? Dördüncü ürünümüz arkadaşlar. Yok, beş oluyor. Beşinci ürünümüz. Ee, görmüş olduğunuz üzere bir led aldım. bir metre led aldım. Ee, fakat arkadaşlar ben bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Mavi blue light, e, yani mavi ışık ledi aldım. Hemen bir ben bunu bir açayım gençler. Çok merak ettim çünkü neler olacak, bizi neler bekliyor.
Evet. Şöyle bir yırtalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben böyle bir led aldım arkadaşlar. Şöyle gidiyor, uzuyor bayağı bir böyle. Ben bunu ne için aldım? Bayağı da uzunmuş ha. Güzelmiş yani. Bu ben bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim. Bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben bunu ne için aldım? Ee, şunun için aldım. Arkaya böyle mavi ışık ya bu. Ben gece biliyorsunuz paranormal videolar çekiyorum. Ee, çok garip olaylar yaşıyorum. Şeyleri arıyorum. Ee, ben bunu böyle arka plana asacağım. Yukarıdan bir mavi ışık gelsin diye aldım. Fakat böyle bir uç var. Bunu nasıl kullanacağını bilmiyorum. Yorumlara yazın abi. Ben bunu nereye takacağım? Ben bunu nereye takacağım? Bunu yorumlara yazın abi. Dediğim gibi böyle güzel bir ürün, gayet fiyatı da uygun. Açıklama kısmına bakabilirsiniz. Güzel bir ürün yani. Yazın abi, direkt bunu kullanayım ben. Takayım odaya. Bak şöyle çıkartıp şuradan direkt yapıştırıyorsun. Bak burada yapışkanlı yeri var, çıkma yeri var. Gayet güzel. Şuradan çıkartıp duvara yapıştırıyorsun. Evet dedim, demiştim size. En güzelini en sona sakladım diye ve geliyor en güzeli. Hazır mısınız? Evet. Sizce bu ne? Evet, bu ne? Hemen çıkartıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Mis gibi kokuyor. Gençler, hazır mısınız? Abi. Abi şunun güzelliğine bak. Oh, içimin yağları eridi abi, görüyorsunuz. Çin'den slime aldım arkadaşlar. Bildiğiniz Çin, Çin'den slime aldım ve şunu söyleyebilirim. Bu yaklaşık sekiz lira mı neydi? Ama e, gearbest sitesindeki en güzel, ele yapışmayan ve en güzel ürün. Bakın şöyle bir, şöyle e, kopuyor ama onun bir tekniği var arkadaşlar. Şöyle yapacaksınız. yüzde yüz orijinal slime. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar açmak için. Bakın açayım bir slime'ı görün. Abi efsane bir şey, yemin ediyorum sabahtan akşama kadar bununla oynadım. Bunu açtım arkadaşlar gelir gelmez. Şöyle bakın. Bu uzayabiliyor, gayet güzel bir slime. Şöyle göstereyim. Çin'den abi gittim slime aldım. Bakın. Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak, iyi izle. Bak. Bak abi bak. Nasıl uzuyor görüyor musunuz mu? Bak. Efsane bir şey arkadaşlar. Tek kelimeyle efsane bir şey. Mis gibi efsane ya. Of, çok güzel. Sabahtan akşama kadar oynarım. Neyse, daha fazla oynamadan şöyle kutusuna koyup bununla isterseniz on yıl bile oynayabilirsiniz. Kutusu var. Kendi kutusu. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak e, yarım saat falan geçti. Yarım saat kırk dakika geçti ve tam şarjını doldurdum. Yani baya baya bir doldurdum ve şimdi e, çok bekletmeden drone'u test edelim. Hemen şöyle bir elimden bir uçuracağım bakayım yukarı, ondan sonra başka bir açıdan sizlere göstereceğim. Hemen bir deneyelim bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Evet, hemen bir açıyoruz. Ee, açtık abi şöyle. Şu anda drone'umuz açık. Hemen şeyi de çalıştıralım. Evet, bakalım.
Evet. Şu anda buradan bu arada hareket ediyormuş. Ben kullanım kılavuzuna baktım. Buradan hareket ediyormuş, sağa sola yapılıyormuş. Bu tuşları hiç bir anlamadım yani. Ama çalışması için bir şey mi yapacağız? Bakayım. Onu Tamam. Kapatayım şimdi. Evet. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere drone'umuz çalışıyor. Bakın. Abi bir an ödüm çıktı, yemin ediyorum. Hoppa, efsane lan. Gençler efsane. Bir dakika şöyle bir göstereyim kameraya. Bakın kameranın oradan hareket ettireyim. Allah. Oğlum efsane bir şey lan, nasıl göstereceğim ki bunu size? Dur şuraya takıldı. Evet arkadaşlar, drone'u şu anda görüyorsunuz, bakın şu anda drone orada. Artık orada değil. Oha, bayağı bir uçtu lan. Gençler bakar mısınız bir? Şöyle göstereyim bir, elimden uçurayım. Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu. Kameraya çarptı. Şu anda elim bayağı bir acıdı arkadaşlar. Elim kanayacak hatta birazdan. Dediğim gibi bunu zaten küçük arkadaşlarımız varsa almasın. Hemen şöyle bir uçuralım. Şu anda düz gidecek. Evet arkadaşlar, <laughs> görmüş olduğunuz üzere eğer uçurmayı bilmiyorsanız böyle olabilir. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bugünlük bu kadardı. Bugün görmüş olduğunuz üzere Gearbest'e çok teşekkür ediyorum. Gearbest'in tam tamına altı tane efsane ürünlerini inceledik. Hepsinin açıklama kısmında linki var. Almayacaksınız bile girin bakın. Hepsi zaten birbirinden güzel yani. Kesinlikle bir tanesini alacaksınız hatta. Ben onu garanti verebilirim. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, sağlıcakla kalın ve bay bay arkadaşlar. Ortadaki videoları izleyin.
وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا.